Merhabalar. Bugün sizlerle yine Bim aktüel ürünle beraberiz. Aslında yirmi altı Ocak'ın aktüel ürünüydü bu. Fakat biz anca inceleme fırsatı, sizlere sunma fırsatı bulduk. Yani ürün de aslında pek satılmadı, pek tutulmadı. Onun için biz de direkt ilk gittiğimiz BİM'de bulabildik. Fakat yine de incelemek istedik. Bu tarz ürünler e, ülkemize yeni yeni giriş yapıyor. Onun için rağbet görmesi gerekiyor biraz ki kullanımı yaygınlaşsın. Ürünümüz Polo Smart'ın parmak izi okuyuculu asma kilidi. Yani bildiğimiz asma kilidi aslında. Parmak izi okuyucusu var sadece. E, tek özelliği de hani asma parmak izi oku, okuyucu olduğu için asma kilitteki gibi herhangi bir anahtara ihtiyaç duymuyorsunuz. Anahtar kaybetmeydi vesaireydi. E, ürünümüze geçecek olursak ürünümüzün kutusu çok basit bir kutu. Herhangi bir özelliği yok yani. Az önce açmaya kapatmaya çalışırken de bir inceleyelim dedik. Tekrardan şurayı takmaya çalışırken burayı geride yırtıldı hemen. Nasıl iade edeceğiz bilmiyoruz. Burada parmak izi tanıma akıllı çip teknolojisi yazıyor. Bu bizim işime, işimize yarayacak bir şey değil. on farklı parmak izi kaydediyor. Uzun süreli pil kullanımı sağlıyor diyor. üç bin kullanıma kadar, yani üç bin tane parmak izinizi okutacak kadar içerisinde e, şarj uzun sürüyormuş, yani o kadar kullanılabiliyormuş. iki yıl garantisi var ürünün. Biraz önce karşımıza çıkan detaylardan biriydi. Kutuyu şöyle bir açacaksak bir tane kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzu çok detaylarla dolu değil. Hoşumuza gitti yani. Yazılar büyük, böyle uzun durduğuna bakmayın. Paket içeriğinden nasıl tanımlayacağınızdan parmak izini vesaire bahsediyor. Şarj, nasıl şarj edeceğinizden bahsediyor. Buraya küçücük bir garanti belgesini sığdırmışlar. Yine iki yıl kullanım sunduğunu söylüyor. İstanbul'daymış üretim yeri, garantisi vesaire. Bu çöp bizim için. Bir şarj kablosu var burada. Çok basit bir şarj kablosu. Yani Polo Smart değil mi? Polo Smart, yani o, o tam ona layık bir şarj kablosu bu. İkinci kalite bir kablo. Yani bu micro U S B giriş. Bu da normal bilgisayarlarımıza takılan bir giriş. Şarj kablosu dediğimiz gibi. Burada da kutu içinde güzel saklanmış aslında. Bu, bunu sevdim yani. Bu güzel saklanmış kilit. Ama çıkmıyor tabi. Anlayamadık. Sanki orada oynayacak yani sağa sola savrulacak öyle bir giriş yapmışlar. Kilit bu şekilde. Ee, malzemesine baktığımız zaman üstteki malzeme biraz dandik. Pek özen göstermemişler. Nikelajı falan tam oturmamış. Kötü boyanmış. Ee, arka tarafında bir şarj girişimiz var. Şu şekilde plastik açılıyor. Buradan şarj girişi var. Ee, su almasın diye de muhtemelen böyle bir plastik engel koydular buraya.
Evet, tekrar kapanmıyor ama böyle bir acayiplik var. Bir kere açtık, sonrasında <laughs> tekrar kapatamadık. İlginç. Kilide baktığımız zaman güzel. Malzemesi de güzel. Ağır bir kilit. Asma kilit havasında. Ağır başlı bir kilit. Burada bir sensör ışığı var. Parmak izi okuttuğunuzda yeşil yanıyor. Eğer yanlış bir parmak izi okutuyorsanız kırmızı yanıyor. Parmak izi eklemelerde, silmelerde falan da bir mavi rengi var. Onları biraz sonra tarif edeceğiz. Kilitte dediğimiz gibi çok hızlı bir oku, yani demedik aslında, şu şekilde çok hızlı bir okuma var. Ee, parmak izinizi kaydetmediğiniz sürece çok hızlı bir okuma var. Yani nerenizi basarsanız basın, yani herhangi bir şekilde okuyor, direkt okuyor. Yani bir sıcaklık algıladığı anda direkt okuyor. Ama e, parmak izinizi kaydettikten sonra bu tam parmak izinizi kaydettiğiniz yere denk getirmeniz gerekiyor elinizi. Tam ortasına basmanız gerekiyor. Böyle telefonlarımızda şöyle göstereyim, yani parmak izinizi farklı farklı yerlerde böyle yanından falan tutarsınız. Hani birçok yerini okusun parmağın. Hani böyle değişik kullanımlarda farklı yerlerini basarsınız hemen açsın diye. Yani telefonlar da öyledir. Hemen bastığınız anda açılır direkt. Farklı yerlerini bassanız da WhatsApp'a girmiş, gösteremiyorum şu anda. Yani ama bunda öyle bir şey yok. Tam üstünde getirmeniz gerekiyor. Pek başarılı değil bu asma kilidin parmak izi. Yani kayıtlıysa parmak iziniz. Ama onun haricinde çok hızlı bir okuyuşu var. Direkt açılıyor. Gayet güzel bir kullanım. Bir işe yaramadığında gayet güzel. <laughs> Yani şimdi parmak izi kaydetmeyi anlatalım kısaca. Parmak, bu kilit açıkken normal kilidimiz açık. beş saniye kadar buraya basılı tutuyoruz. dört, beş. Mavi bir ışık yanıyor. Daha sonra bundan sonra e, parmak izimizi tanımlayacağız. Böyle buraya on defa basıp çekiyoruz. Hani arada kırmızı ışık yanabilir. Kırmızı ışık yandığında demek oluyor ki yani parmağınızı algılayamamış. Yani o metal mi dokunduruyorsun oraya, parmak mı? Yani elbette parmağımızı dokunduruyoruz da. Yani parmak dokunduğunu algılayamadığını gösteriyor kırmızı ışık. Ve on bir defa basmanız gerekiyor vesaire. O, ona hizmet ediyor. Kırmızı ışık sizi yanıltmasın. on kere basıyorsunuz bu parmağınızı veya daha fazla. Bu okuyor parmak izinizi, kaydediyor. Şimdi bu ilk kaydettiğiniz parmak izi ana kilit. Yani bu ne diyorduk ona? Yönetici parmak izi artık. Yani bu bunun üzerinden işlem yapıyorsunuz. Bir sonraki parmak izinizi mesela bu parmağınızı veya arkadaşının parmağını kaydettiğiniz zaman bu parmak üzerinden kayıt yapıyorsunuz. Ee, bu e, dediğim gibi merkezi parmak izi. Şimdi okutalım kısaca bir. Şöyle bir baktığım zaman yan tarafını bastığımızda mesela parmağımızın okumuyor. Yani çünkü ona uygun bir tanımlama yapamıyoruz. Yani bu tarafını bastığınızda tam olarak şöyle bastığınız yere denk getirmeniz gerekiyor. Daha sonrasında tabii hemen açılıyor. Ee, şundan bahsedelim, onu da atlamayalım. Burada açtıktan sonra şurası, şu kilit gerçekten çok oynuyor böyle. Yani biraz sonra da bunun kullanım alanlarını nerede kullanacağınızdan falan bahsedeceğiz ama burada çok oynama var böyle, hiç beğenmedik bunu.
Burayı bir sabitleyememişler. Yani oraya bir makas sıkıştıramamışlar. Yani dediğim gibi bu şekilde parmağınızı okuttuğunuz zaman gayet seri bir şekilde açılıyor. Burada bir mekanizması var. O da görünüyor. Gayet güzel. Biz sevdik bunu. Genel olarak kilit bu şekilde. Başka bir değineceğimiz bir şey yok. Şundan bahsedebiliriz. Bu kilidi nerelerde kullanabilirsiniz? Şimdi bu videoyu izliyorsunuz ama bu videoyu izleyenler hani düşünüyor ben kullanacağım ama benim işimi görür mü? Görür mü? Ne iş, nerede kullanacaksın? Kamuya açık alanlarda kullanacaksan sağlam bir kilit değil. Yani bunu zorladıkları anda direkt açılır bu. Çok fazla dayanacağınızı sanmıyoruz. Ama mesela yurtta kalıyorsundur. Yurtta dolabını kilitlemek istiyorsundur. Yani çok sıkıntı olur anahtarlar. Küçücük küçücük anahtarlar. Sürekli yedeğe ihtiyaç duyarsınız ya da yeni kilide ihtiyaç duyarsınız. O sorunu ortadan kaldırır bu. Küçücük küçücük anahtarları son verir o olaya. E, Parmak izinizi de okutursunuz. E, kamuya açık alanlarda kullanılmaz dediğim gibi. Hani çok kolay bu kırılabilir. Dayanmaz. Mesela bir pahalı bir bisikletiniz var. Bir kilitleyeceksiniz bir yere ama çalınma riski var. Bunu kullan, kullanmazsınız yani kullanmayın. Çünkü çok sağlam değil. O bisikleti çalacak adam bu, bunu es geçer yani. Takmaz bile bunu. Ama dediğimiz gibi hani binanın altına bisikletinizi saklayacaksınız. Orada kullanırsınız bunu. Yurtta kullanacaksınız. Kullan özel bir eşyanız vardır evde. Bir sandığınız vesaire. Çok güzel olur. Şık durur. Havalı olur. Yani güzel bir şey. Tabii anneniz uykunuzda bastırmayacaksa bunu parmağınızı size. Ee, genel olarak bu şekilde. Ee, başka değineceğimiz pek bir şey kalmadı. Burada parmak izini silmeden bahsedebiliriz belki. Parmak izini de şu şekilde siliyoruz. Bunun kilidi açıkken parmağımızı tutuyor, basılı tutuyoruz. Bir sekiz saniye kadar yazıyor orada ama tam olarak sekiz saniye değil. Bu mavi ışık yanıp sönüyor, sabitleniyor. Basmaya devam ediyoruz tabii. Biraz daha devam ediyoruz. Bir on on iki saniye bul. Çektiğimiz anda kırmızı ışık yanı, yanıyor, yanıp kalıyor. Ee, tanımlı olan ana parmak kilidini, parmağımızı e, bir tane dokundurduğumuz zaman yeşil ışık yanıp sönüyor ve bütün kayıtlı parmak izleri siliniyor. Ee, dediğim gibi ama merkezi parmak iziyle yapmanız gerekiyor bunu. Biz biraz önce biraz geç kaldık. Hemen şöyle bir sekiz on saniye kadar basılı tutup silebiliriz kayıtlı parmak izlerini size de göstermek açısından. Beklediğimiz zaman biraz mavi ışık sönecek şimdi. Çektiğimiz zaman kırmızı ışık yanıyor. Bir tekrardan parmağımızı okuttuğumuz zaman şu anda bütün kayıtlı parmak izleri silindi. Gördüğünüz gibi şöyle bastığımızda herhangi bir parmağımızla açılır veya elimizin arkasıyla falan her yerle açılır yani bunlar bu saatten sonra bir sıkıntı kalmayacaktır. Ee, bu şekilde biz bunu önerir miyiz? Önermeyiz. Yani gider kapalı çarşıdan bilmem nereden on on beş liraya asma kilit alırsın. Yani küçük kilitlerden alırsın. yüz lira kilit verilir mi? Bizce verilmez. Ama param var. Yurtta dediğim gibi bisiklette şurada burada yani milletin böyle zorlamayacağı alanlarda kullanılır. Güzel, havalı bir ürün. O, o açıdan tavsiye ederiz ama yüz lira bunu sanmıyorum. Kimse de vermemiş zaten. Bim'de kalmış bu ürün. Birçok Bim'de de muhtemelen kalmıştır. Aktüel ürünlerinde de hala Bim'in Instagram sayfasında duruyor. Yani ilk gittiğimiz Bim'de bulduk biz bunu.
Yani o şekilde. Tavsiye etmeyiz ama kullanışlı bir ürün. Paranız varsa, paranız çoksa alın yani. Güzel, havalı. Bizden bu kadar. Ee, aşağıdaki yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. Kesinlikle yorumlarınızı bekliyoruz. Kesinlikle beğenilerinizi bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Çünkü bize destek oluyorsunuz abone olarak. Ee, bu bizim için gerçekten iyi bir şey. Bu kadar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.